Yine sizlerleyim. Bu sefer size D üç D X dokuz kırk iki dil hatasını göstereceğim. Bunu indirmeniz lazım. Buraya gelince burada yazıyor D X F Setup. İndirdiğiniz zaman çalıştıracaksınız. Sonra bunu diyeceksiniz. Bunu kapatın. Ondan sonra son. Oyun artık hatası çözüldü. Neden olduğunu anlatayım. Neden mi? Çünkü onun içinde bir sürü bir dil barındırdığı için böyle hata veriyor. Ben aşağıda linkini atacağım size. İyi günler.